Hadi.
Arkadaşlar şimdi e, arkadaşımla birlikte yaptığım üçüncü video, üçüncü video olacak.
Kek kesmemiz lazım.
E, şimdi arkadaşlar size ses bombası yapımını göstereceğim. Öncelikle kağıdı uçak yaparmış gibi ortadan ikiye katlıyoruz.
Katladık.
Sonra e, iki tarafa da birer kez şu, şu şekil yapıyoruz. Sonra gidiyoruz ve ters çevirip arka tarafa da aynısını yapıyoruz. Sonra şu şekil alıyor. Bakın. Şimdi bunu içe doğru şu şekil katlıyoruz. Sandviç gibi aynı.
Katladık. Ha, şimdi ne yapacağız?
Evet, şimdi bunu ters çeviriyoruz.
<laughs>
Bir sıkıntı oldu arkadaşlar. <laughs> Kamera düştü. Şimdi ne kamerası?
Kameramız düştü, kamera. Böyle mi? Böyle mi?
Evet, şimdi ters çeviriyoruz. Bu şekilde yapıyoruz.
Bekle bekle bekle. Beni bekle.
Şu şekil katlıyoruz.
Abicik beni bekle. Ha, bekle.
Evet, bitti mi?
Bitmedi.
Bitmedi. Açıyoruz bunu. Şu şekil. Sonra geliyoruz, ters çeviriyoruz. Ve ters çevirdiğimiz çizgiye kadar
Açtık. Ters çevirdik, evet.
şu şekil, bakın şu şekili katlıyoruz iyice.
Şöyle mi?
Aynısını yan tarafa da yapıyoruz.
Şöyle mi? Gemi gibi mi?
Evet, gemi gibi öyle.
Vallahi ben a a a abidik gubidik bir şeyler yaptım ben.
Şimdi bunu böyle mi katlıyoruz? Hayır, böyle katlarsak nasıl açılacak oğlum içeriden? Tabii ki de, tabii ki de buraya doğru katlıyoruz.
Yani nereye doğru katlıyoruz? Nereye doğru katlıyoruz?
İşte buraya.
Tamam, şimdi
Seninki olmamış ki. Bu ne lan?
bekle.
Ver! Ya oğlum benim.
Şaka lan şaka.
Bak.
Hı.
Sonuç. Oluyor. Tamam.
Olmuyor.
Oluyor arkadaşlar ama e, şey benim kağıdım gördüğünüz gibi yırtık pırtık.
<laughs>
Çünkü bakın yoksa oluyor. Gördün mü? Siz, siz bunu siz bunu daha iyi ve daha kaliteli bir kağıtla yaparsanız daha iyi bir ses çıkacaktır.
Görmedik. Allah.
Aynen böyle. Arkadaşlar.
İçim titredi.
Oha lan, çocuk korktu. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi mükemmel bir ses bombası.
Böyle. Ay. Bak bak arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi mükemmel.
Bak. Çekil.
<laughs>
<laughs> Bu kendisi yapamadığı için yapamıyor hala. Tamam. Hadi arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle.
Damla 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 damla.
Hoşçakalın. Abone olun ve
Ve like atın ve a, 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 altta
bildirimleri açın. Hadi bay bay. Bakın altta altta tam şurada bak tam. Bak tam burada.
gönderdiğimiz linkin altında.
Tam burada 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 burada.
Ba ba bakın arkadaşlar, çok güzel uçak yaptım.
<laughs> Atla bir onu.
Çok çok güzel oldu. Bak.
At bir. Bakalım bir.
Bak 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 gidiyor.
Bu ne lan?
<laughs> Çok güzel oldu.
Tamam. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle.
Abone olun.
Hoşçakalın.
Bye bye.